Mert abi biraz çıtayı yükselt Mert abi. Sana çıtayı yükseltmek yakışır Mert abi. Yapıştır gelsin Mert abi. Sen benim iki gözümsün Mert abi. Vurun gelsin arkadaşlar. Ya Mert abi biraz çıtayı yükselt Mert abi. Ya şu bire beni yerleştirecek bir kral yok. Ya Yağmur sen benim gönlümün sultanısın. Vurun gelsin.
Zaman demrim dinim ya deme buhari ve deme.
Ya vurun gelsin arkadaşlar. Vurun.
Zaman demrim dinim.
Ya vurun gelsin arkadaşlar. Şurada en iyi bire beni yerleştirin. En iyi bire. Bu yayın vallahi arabayı da hak ediyor. Yatı da hak ediyor. Burada atı kişnetin ya. At ya. O iki kanatlıyı burada kişnetin. Onu şaha kaldırın. Ya Kadir abi. Ya Kadir abi vur buraya bir tane dolar yağmuru. Kadir abi. Ya vurun gelsin arkadaşlar. Vurun. En iyi biri miyim? Bakayım. Ya birdeki yayını kapatmış ya. Ya valla bu. Ya birdeki yayını kapatmış ya. Ayıp değil mi bize? Neyse. En iyi birim, bir şey olmaz. Vurun gelsin. Vurun vurun. Vurun gelsin. Buraya bir yat. Ya Kadir abi. Kadir abi. Buraya bir tane dolar yağmuru Kadir abi. Ya Metin abi. Metin abi. Yapıştır buraya bir tane at at. Burada atı kişnet. Burada bir tane atı böyle kaldırın şaha. Burada bir ekranda yat. Yat geçsin yat. Vallahi yoruldum ya. Ya buraya bir tane yat gönderin yat. Buraya bir tane dolar yağmuru. Yapıştırın gelsin. Bir babayı ya Metin abi. Ya Metin abi. Ya Metin abi ya. Ya arkadaşlar ya. Yapıştırın buraya bir tane dolar yağmuru. Yapıştırın buraya bir tane yat. Yapıştırın buraya bir tane at.
Vali vezede beha zeme ser hatırı cani elvi cani.
Ya vurun gelsin arkadaşlar. Vurun gelsin. Allah'ınıza kurban sizin canımsınız ya. Vurun gelsin.
Ay bola ota zeme bimrim.
Yapıştırın gelsin. Sizin canınızı yerim be. Sizin canınızı yerim ya. Siz benim iki gözümsünüz ya. Canımsınız canım. Yapıştırın gelsin. Ya bir kral yok mu? Burada bir baba yiğit yok mu desin benim. Vur gelsin ya. Yapıştırın gelsin arkadaşlar. Vurun gelsin. Burada bir baba yiğit yok mu? Bir kral yok mu? Bir kraliçe de olur. Yapıştırın gelsin ya. Vurun gelsin arkadaşlar.
Din kam yekeze
Ya Kadir abi. Kadir abi sen cansın Kadir abi. Kadir abi sana bir dolar yağmuru yakışır. Vur gelsin Kadir abi. Sana bir dolar yağmuru yakışır. Yapıştır gelsin Kadir abi. İki gözüm.